Anneciğim yine bu odayı hep dağıtmışsın. Ne yaptın? Şimdi seninle bir şey yapacağız. Anlaştık mı? Şimdi seninle sihir yapacağız. Tamam mı? Bak şimdi o değneği şimdi abra kadabra yapacaksın. Ondan sonra bu oda toplanacak, tamam mı? Hadi bakalım, yap bakalım. Arkadaşlar Asel sihirle bütün her yeri toplamış, gördünüz mü? Şimdi anneciğim tekrardan abrakadabra yapacaksın ve senin üstüne önlüğünü giydireceğiz, tamam mı? Hadi bir, iki, üç yap bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü? Asel abrakadabra dedi, önlüğünü giymiş. Şimdi ne yapsak Asel? Yatağının üstünde bak kartların kalmış. Şimdi onlara doğru geç bakalım anneciğim. Abrakadabra yapacaksın. Onlar da toplanacak, tamam mı? Hadi bakalım. Asel inanmıyorum. Yatağın üstündekiler de gitmiş arkadaşlar, gördünüz mü? Asel sihir yapıyor. Şimdi Asel abrakadabra diyeceksin. Yatağın üstünden sakız çıkacak, tamam mı? Hadi bir, iki, üç. Arkadaşlar Asel sihir yapıyor. Gördünüz mü? Anneciğim ne çıktı oradan? Bak bakalım. Sakız mı çıktı? Aa bak orada varmış bir tane. Al bakalım onu çiğne. Al bakalım. Ben de alayım bir tane. Bir tane de bana ver. Arkadaşlar Asel sihir yapıyor ya. Gördünüz mü? Abrakadabra dedi. Bütün odayı topladı. Abrakadabra dedi. Yatağın üstündeki kartlar gitti. Anneciğim şimdi ne yapmak istersin? Şimdi nasıl bir sihir yapmak istersin? Abrakadabra deyince ne gelsin ya da ne gitsin? He anneciğim? Tam sen sakızın çiğne, at ağzına.
Ne kakı?
Aha, çiğne anneciğim.
Ay bu ne kakı?
Ha benim mi olsun? Ver bakalım. Şimdi abrakadabra deyince ne yapalım Asel? Bul bakalım. Abrakadabra deyince yatağın üstüne abur cubur getirelim mi? Ya da masanın üstüne abur cubur getirelim mi? Ne yapalım? Hı? Abur cubur mu gelsin?
Evet, o ya.
Oraya. Tamam bir dakika, onu elinde tut. O çöp kutusunda abrakadabra deyip yok edelim. Al bakalım değneğin eline.
Bakın şimdi arkadaşlar. Abrakadabra de hadi bakalım. Arkadaşlar sakız kutusu da yok oldu. Gördünüz mü? Şimdi abrakadabra diyorsun tekrardan. Bakalım yatağın üstüne ne gelecek? Hadi bakalım anneciğim. Çıkart onu oradan. Hmm, arkadaşlar gördünüz mü? Asel abrakadabra yaptı yatağın üstüne. Cipsi gelmiş, Petito gelmiş, sürpriz yumurta da gelmiş. Asel Sahra. O ne anneciğim? Şemsiye şeker de gelmiş. Asel Haribo da gelmiş. Gördün mü anneciğim? Ay çok beğendim ben bunu. Sen de mutlu oldun mu? Hadi bakalım. Şimdi abrakadabra yapacaksın. Ondan sonra jelibonun Haribon açılmış olacak. Hadi bakalım. Evet.
Abi, kardeşim, buradayım, buradayım.
Aldım şekerini. Neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Buradayım.
Aldım kırmızı şekerini. Asel'in iki şekeri de bende arkadaşlar. İkisini de ben aldım. Asel'e söylemeyin. Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Evet arkadaşlar. Asel'in gözlü şekerini de aldım artık. Asel'in gözlü şekeri de bende. Mavi şeker. Mavi şeker. Neredesin? Buradayım. Şimdi Asel'in mavi şekerini de alacağız arkadaşlar. Sessiz ol. Mavi şekerini de aldım. Evet arkadaşlar, Asel'in şekerlerinin son bir tane şekeri kaldı. Şimdi onu da alacağım. Pembe şekerini de aldım. Evet arkadaşlar, Asel'in bütün şekerlerini aldım. Asel'in bütün şekerleri bende. Ne yapıyorsun anneciğim? Asel eldiven niye takıyorsun bebeğim? Asel eldiven takıyor arkadaşlar. Beni korkutacak herhalde. Beni mi korkutacaksın? <gasps> Gelme ya. Ay, ay tuttu beni, gelme ya. Asel abur cubur dolabının başında yine. Ne yapıyorsun anneciğim orada?
Ben de kal.
Ben de mi takayım? Ben niye takayım? Bir bakayım şu eline.
Kal.
Dur. Bakayım. Sen bir tak.
Tak bakalım, tak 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 tak. Arkadaşlar Asel'in bütün şekerlerini aldım diye Asel galiba ay ay sarı el benim şekerlerimi alıyor. Hayır hayır hayır. Al tamam hadi bakalım, al veriyorum şekerlerini. Hoppa. Hadi git bakalım.